Kısmi af veya genel af noktasında beklenti içerisinde olan milyonlarca vatandaşımız var. Bunlardan birisi de sizsiniz. Bununla ilgili yine dernek noktasında da vatandaşların size bakışı nasıl efendim?
Şimdi şöyle ifade edeyim, takdir edersiniz barınma, beslenme, bunun yanında sağlık aslında en temel ihtiyaçlardan bir tanesidir. Barınma anayasa olarak güvence altındadır. Her vatandaşın bir barınma hakkı var ve devlet bunu sağlamakla yükümlüdür. Bizlerin bugün kendi tapulu yerimizdeki bu barınak olarak inşa ettiğimiz bu yapıların aslında bugün bir risk altında olması sebebiyle böyle bir mücadeleye başlandı. 2014 yılında Büyükşehir Yasası'yla beraber aslında bu şeyin, ateşin fitili verilmiş oldu. Şöyle ki 2014 yılında Büyükşehir Yasası'yla köylerin mahalle statüsünü kazanması ve köydeki yapıların şehirdeki yapılarla aynı statüye girmesi, Büyükşehir Yasası'nda var olan 2 yıl içerisinde yapılması gereken imar planlarının yapılması, yani şöyle 2 yıl içerisinde belediyeler 2 yıl içerisinde imar planlarını yapar ya da yaptırır maddesinin uygulanamaması ve günümüzde hala bu köylerde, yeni ismiyle mahallelerde imar planının olmayışı oradaki köylünün, vatandaşın bir damı bir kümesiyle şehirdeki bir yapının da aynı statüye girmiş olması bir mağduriyet yarattı. Akabinde tabii 2018 İmar Barışı Yasası ve sonrasında iptal edilen yapı kayıt belgeleri buna da eklendiğinde aslında bugün depremi de konuşacağız. Deprem de buna ilave olduğunda yapılarımızın güvenliği, bunların bir afet durumundaki sağlamlığı ve bunların kayıt altına alınması noktasında aslında devletimizin bir an önce bu konuda bir adım atması gerekiyor. Çünkü şu anda özellikle kırsal bölgelerde tek katlı yapılar bile yani 200 metrekarenin altındaki yapılar yapı denetimine tabi olmadığını düşünürsek tek katlı yapılar bile güvenli kabul edebileceğimiz bu yapıların, köy evlerinin bugün imar olmayışından, ruhsata yani vatandaşın ruhsat alamadığından dolayı yıkımla şu anda yüzleşiyorlar ve bu aslında bir yerde bireysel servetin, milli servetin bir anda yok edilmesi, yok olması anlamı taşıyor. Vatandaşların da bu noktada zorda kalmalarına sebep oluyor.